Burası Şanlıurfa Eğitim Araştırma Hastanesi, sekiz yüz yataklı Eyyübiye Devlet Hastanesi. Burası bir bölge hastanesi mesabesindedir. Bütün Şanlıurfa halkı burayı çok iyi biliyor. Burada ciddi bir sorun ve eksiklik var. Bölge hastanesi konumunda olan bir devlet hastanesinin önündeki yol, belediyenin kendi yapmış olduğu projeye göre otuz metrelik yol olması gerekir iken maalesef yolun halini şu an görüyorsunuz. Çok dar bir yol. Burada hem trafik sıkışıklığı oluyor, özellikle sabah saatlerinde. Tam karşısı da buğday pazarıdır. Dolayısıyla çok ciddi bir yoğunluk oluşuyor. Şimdi belediyenin bir an önce projede göstermiş olduğu otuz metrelik caddeyi uygulamaya koyması gerekiyor. Bu birincisi. Diğer bir konu, şu görmüş olduğunuz yol. Buradan araçlar geldikten sonra şu kısa olan dar yola giriyorlar ve biraz daha ters yol gibi gözüküyor. Araçlar korkuyor bu yoldan çıkmaya. Ana yol bağlantısı buradan gidiyor ve yaklaşık bir kilometre, iki kilometre sonra Akçakale kavşağından geri dönüş yapıyorlar. Olması gereken şey şu. Buradan gelin şu köprünün altından geçiyor yol. Normal projede köprü altından geçtikten sonra dönüp şu ana yola bağlantısı gözüküyor projede. Fakat şu anda hiçbir şey yok. Çünkü belediye yapılması gereken şeyi yapmamış. Niye yapmıyor? Sebebi nedir? Neden böyle bir adım atmıyor? Biz bunu da bilemiyoruz. Buradaki mahalle sakinleri de bilemiyor. Hastanedeki bütün personeller bunun sıkıntısını yaşıyorlar. Personel sabah işe geliyor, çıkarken tekrar gidip Akçakale yolundan dönmesi gerekiyor. Ama halbuki belediye projesinde göstermiş olduğu yolu faaliyete koyarsa hem burada çok ciddi bir şekilde yakıt tasarrufu da olacaktır. O yüzden bir an önce bu yol yapılmalı. otuz metrelik mesafeye çekilmeli, kaldırımlar yapılmalı ve bu ana yol, yani şu an görmüş olduğunuz çevre yoluna bağlantısı yapılmalı.